İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Evet, şimdi rahatlama, sakinleşme, nefesinizi fark etme zamanı. Bu temel nefes egzersizlerinden bazılarını özellikle şifa alanında kullandığımız kuantum e, koçluğunda, nefes çalışmalarında kullandığım nefes tekniklerimdir bunlar. Bunları kullanırım. Ama şimdi size gösterdiğim o karınınıza nefes alıp nefes vermeniz en önemlisi. Evet, nefes e, egzersizleri bizim enerjiyi çalıştırmamızı, bu enerjiyi bedenimize almamızın en önemli alanıdır. Ayrılmaz parçasıdır. Nefes alıp vermemiz yaşam gücümüzü arttırıyor ve e, hani prana dedikleri, e, adını verdikleri o yaşamsal alan var ya, enerji, işte o bizim bedenimize gelip gider. Bizim bütün enerji merkezlerimizin içine kökten başlar. Özellikle karın bölgesi o yüzden. Kök çakradan başlıyoruz. Sakrala, mideye, kalbe, boğaza ve ilerlediği zaman zaten biz e, neyi düşünürsek, neye odaklanırsak enerji oraya akar. Enerji bizim düşüncemize bağlıdır. Siz neyi düşünce, düşünürseniz enerjiniz oraya akar. O yüzden prana enerjisini biz düşüncemizle bedenimizde gezdiriyoruz canlar. Şimdi nefes aldığımızda diyafram büzülür. Nefes verdiğimiz zaman da diyaframımız gevşer. Nefes aldığımız zaman akciğer genişler. Nefes verdiğimiz zaman akciğerlerimiz büzülür. Evet. Birçok kişi ne yapıyor? Sığ sığ nefes alıyor. Nasıl oluyor? Böyle yüzeysel. Yüzeysel. Ya da yalnızca göğsünden nefes alanlar var. Karnını hiç kullanmayanlar var. Ya da ne yaparlar? Yalnızca karnından soluyanlar vardır. Karnından sığ nefes alıp verme eğilimleri vardır mesela. Ee, değişik değişik her kişinin nefesi de aslında parmak izi gibi kendine özeldir. Şimdi ellerinizi karnınızın üzerine, göbeğinizin altına yerleştirin. Ve şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın.
Ellerinizi karnınızın üzerine koyduğunuzdan emin olun. Omurganız dik olsun. Oturduğunuz yerde oturma kemiklerinizi iyice hissedin. Böyle dimdik oturun. Omurga çok önemli. Şimdi nefesi aldınız. Ellerinizin öne doğru itildiğini hissedin lütfen. Nefes verin. Karnınız geriye gitti. Şimdi tekrar nefes al. Öne itilsin ellerin. Nefes ver, geriye gidin. Nefesi omuzlarınızın üzerine, omuzlarınızın böyle hafifçe omuzlarınız kalkana kadar karnınızdan başlayacak. Omuzlarınız yukarıya doğru kalkana kadar derin nefes almaya devam edin. Ondan sonra da nefesi yavaşça bırakın. Kendiliğinden aksın gitsin. Hadi bakalım. Nefesi alıyorum. Verdim. Ve verdim. Gözlerinizi kapatın. Şu anda güvendesiniz. Güvenli bir ortamdasınız. Şu anda niyet ediyoruz. Niyetimiz nefesimizi doğru alıp vermek, nefesimizle bir olmak, nefesimizi hissetmek. Bunun için neler mümkün? Evet, niyet ediyorum. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Şimdi bu nefes alıp vermeyi sürdürürken eliniz göbeğinizin üzerinde, gözleriniz kapalı, İçinizden saymaya başlayın. Nefes alıyorsun, bir. Nefes veriyorsun, iki. Nefes al, üç. Nefes ver, dört. Nefes ver, al tekrar. Evet. Sürekli içinizden on ikiye kadar sayın. Nefes alıp vererek devam ettirin. Birden başlayarak on ikiye kadar nefes alıp verin. Nefes alıyorum, karnım öne doğru itiliyor. Nefes veriyorum, karnım geriye doğru itiliyor.
İçinizden sayın. Yalnızca nefese odaklanın. Bu saymayı neden e, söyledim? Şu anda saymaya odaklanın ve nefes alış ve verişinize odaklanın. Göbeğinizin nefes aldığında öne itildiğini, nefes verdiğinizde geriye gittiğini. Nefes aldığında sayıyorsun, nefes verdiğinde sayıyorsun. Ve o sayıyı on ikiye kadar devam ettiriyorsun. Tamamen kendi nefesine odaklan. Çünkü sen neyi düşünürsen ona odaklanırsın. Neyi düşünürsen enerji oraya akar. Şu anda senin düşüncenle prana senin bedeninden, enerji merkezlerinden akmaya başladı. Evet, on iki defa bitirdiysen gözlerin kapalı olsun. Şimdi farklı başka bir tekniğe geçiyorum. Yine şimdi dört sayarak nefes al. Nefes alırken ayaklarından başının üzerine kadar sanki nefesinle süpürdüğünü hayal et. Hatta nefes aldığında o göbeğinin bulunduğu alandan şöyle göstereyim.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Nefes aldığında göbeğinin bulunduğu alandan nefes al, nefes aldım. Elinle yukarıya doğru süpür, boğazına kadar süpür. Şimdi nefes ver, boğazından süpür, aşağı indir. Dörde kadar sayarak bakın. Şimdi nefes alıyorum. İki, üç, dört. İki, üç, dört. Verdim. Nefes alıyorum. Şişiriyorum. Karnımdan başladı. Yukarıya. Üç, dört. Şimdi veriyorum. İki, üç, dört. Tekrar nefes alıyorum. Üç, dört. Nefesi veriyorum.
Dört. Aynen böyle enerjiyi süpürerek aşağıdan yukarı boyuna doğru, boyundan aşağı doğru göbeğe nefesi süpürüyorsunuz. Evet. Şimdi tam bir süpürme hareketi yapıyorsunuz. Bedeninize bu farkındalığı şu anda hissettirin lütfen. Nefes verirken meydana gelen bütün hissin mümkün olduğu kadar kuvvetle ellerinize de akmasına izin verin. Evet, bu çok kolay bir nefes tekniğidir. Odaklanın tamamen nefesinize, nefesinizi dört sayarak ellerinizle süpürerek yukarıya alın. Bakın, diyafram kasınızı aktifleştiriyorsunuz bunlarla. Nefes ver, aşağı doğru. Ve bu arada çakralarını aslında süpürüp temizliyorsun. Evet, al, sonra ver boğazına kadar. Bunu biraz daha ilerlettiğinde nefesi aldığında, yavaşça aldığında başına kadar, sonra verdiğinde tekrar başından aşağı doğru süpürebilirsin. Evet. Şimdi farklı bir tekniğe geçiyoruz. Şimdi de nefesi bir defada derin bir şekilde alacaksınız. Bir defada. Aldım. Sonra dört sayana kadar da yavaş yavaş nefesimi veriyorum. Dört. Bir defada alıyorum. Çok nefes alıyorum. Karnıma doğru, yine karnım ileriye. Ondan sonra nefesi veriyorum. İki, üç, dört. Tekrar al. Şişirdin karnını. İki, üç, dört. Ver. Tekrar bir defada al. Ve ver. İki, üç, dört. Bunu ağzınızla da yapabilirsiniz. Ağız nefesiyle yaptığınızda daha da güçlü olur. Belki biraz başınız dönebilir. İsterseniz iki defa da ağzımızla deneyelim. Şimdi ağzınla bir nefes al. Derin bir şekilde karnını şişirerek. Şimdi ağzınla ver. İki, üç, dört. Tekrar al.
iki, üç, dört. Tekrar al. Hay diye çekin, o zaman daha çok çekiyorsunuz. Bakın. Veriyorum. iki, üç, dört. Evet. Şimdi farklı. Şimdi yavaş yavaş biraz daha hızlanacağız. Bu defa biraz daha hızlı hızlı. Biz buna ateş nefesi de diyoruz. Ama enerjiyi harekete geçirmek için kullanıyoruz. En güçlü e, nefes tekniklerinden birisidir. Ve biz bunu enerjimizi daha yükseltmek için kullanırız. Ne yapacağız? Evet. Çok fazla yap, yapmayacaksınız bunu. Çünkü ilk defa yapanlar için e, o kadar e, hani şey değil, iyi değil. Kısa bir e, göstereceğim. Siz de orada bir iki defa yapın, ondan sonra bırakın. Ama nefesinizi, diyaframınızı güçlendirdikçe bu ateş nefeslerini e, bedeninizin e, olağanlığı ne kadarsa, ne kadar istiyorsa beden o kadar yapabilirsiniz. Şimdi bu tekniği araba kullanırken ya da ne bileyim yolda yürürken e, sakın sakın yapmayın. Yalnızca evde oturduğunuzda bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi evet ağzınızla bunu burunla da yapılabilir, ağızla da yapılabilir. Şimdi ağızla nefesi alalım.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şimdi karnınız sürekli hareket edecek. Bakın. Ve sonra derin bir nefes al. Tut nefesi. Ve sonra ağzından üfürerek ver. Şimdi tekrar.
Karnın ileri geri gidiyor ama hızlı hızlı. Evet, şimdi çek nefesi. Tut. Tutabildiğin kadar tut. Ve üfür. Evet. Bunu her zaman e, yapmanızı tavsiye etmiyorum. Diyafram kasınız güçlendikten sonra bu ateş nefesini yapabilirsiniz. Evet, hızlı nefes almayı vermeyi sağlıyor burada da. O zaman diyaframınızı daha çok hissetmenizi sağlıyor. Evet. Şimdi başka bir tekniğe geçiyoruz. Bunların hepsi aslında şifa e, teknikleri, şifa nefesleri canlarım. Yani aslında nefesin bütün halleriyle nefes bize şifayı veriyor. Evet, bu da yine bizim enerjimizi güçlü hale getirir. Evet. İki sayana kadar nefesi alıyorsunuz. Altı sayana kadar da nefesi veriyorsunuz. Evet. Burnunuzdan alıyorsunuz, burnunuzdan veriyorsunuz değerli can. Yine elleriniz göbeğinizde. Hep diyaframa çalışıyoruz. Şimdi nefesi al iki, de, iki defada. Bir, iki. İki defada şişirdin karnını. Şimdi altı defada ver. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar çek iki defa. Bir, iki. Şimdi altı defada ver. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu nefes biraz çaba gerektiriyor. İki sayana kadar akciğerlerinize bol bol havayı çekin, doldurun. Evet, devam ediyoruz. Bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, bir daha yapalım. Bir nefes aldım, şişirdim. Şimdi ikinci de akciğerlerimi iyice şişiriyorum. Evet, havayı aldım, iyice doldurdum. Şimdi veriyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yavaş yavaş verdikçe yukarıdan aşağı doğru, sonra göbeğim yavaş yavaş geriye gidiyor. Evet. Şimdi sıra geldi. Bu nefes tekniklerini birlikte yaptık.
Şimdi bu e, nefesle birlikte bir enerji bedenimizde harekete geçti. Şimdi bu enerjiyi bütün bedenimizde hareket ettirdiğimizde e, aslında vücudumuza, atomlarımıza, hücrelerimize biz destek oluyoruz. Şimdi bunları daha da ilerleş, iler, ileri götürelim. Şimdi avuçlarınızı kapatın. Şöyle kapatın avuçlarınızı. Oturduğunuz yerde bağdaş kurduysanız kucağınıza koyun. Sandalyede oturuyorsanız masanın yanında masanın üzerine koyun. Evet, al, ellerinizi böyle şu haliyle böyle tutun. Gözleriniz kapalı. Bazen bunu ayakta da yapabilirsiniz ama oturarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi nefes alıp verirken az önce hani nefes aldığımda vücudumu süpürdüm ya. Göbekten başladı boğazıma kadar. Şimdi gözlerini kapat, avuçların kapalı. Nefesi al karnından yukarıya doğru hayal edeceksin. Ellerini kullanma. Nefesini al, vücudunu süpür. Yani şimdi e, çakralarını süpürüyorsun. Çakraların içindeki o dengesizliği süpürelim. Hadi bakalım. Nefes al, yukarıya doğru hayalinde onları süpür. Yukarıya, başının en tepesine kadar. Sonra nefesini verdiğinde de başının üzerinden göbeğine, kasığına kadar, kök çakrana kadar nefesi aşağı doğru süpür. Avuçlarını da sık. Ve bu arada avucunun içine de nefes alıp verirken bir enerjinin biriktiğini de hayal et şu anda. Evet. Ellerini bir araya getirdin. Bir yumruk yaptın. Şimdi iki veya üç defa bedenini süpür böyle. Nefes al. Şu anda avuçlarında, bedeninde bu enerji toplandı. Bunu hisset. Şimdi hislerin ellerinde daha çok yükselmeye başlıyor. Sen bedenini süpürdükçe. Çünkü sen bedenini, enerji merkezlerini süpürdükçe enerji merkezleri, yani çakraların şu anda temizleniyor. Evet, çakralarımızı süpürüyoruz. Nefes alıyorsun. Başına kadar avuçlarının içinde enerji birikiyor. Sen temizledikçe avuçlarının içine bu enerji daha çok birikiyor. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Şu anda hislerin ellerinde yükselmeye başlıyor. Bunu fark edebiliyor musun? Bunu nefesle bağlıyorsun. Yani avucunun içine dolduruyorsun. Evet. Şimdi de biraz önce iki ve altı nefesi vardı. Avuçların yine kapalı, gözlerin de kapalı. Şimdi iki defa da nefes al.
Aldın. Altı sayarak nefesi ver. Avuçlarını hissederek. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar nefesini al. İki defa. İki. Evet. Altı sayana kadar tam nefesini ver ve bütün dikkatini ellerine odakla. Ve nefesini verirken şu anda enerjinin iyice arttığına dikkat et. Şu anda nefesi veriyorsun. Nefes verdiğin zaman şu anda hangi hissin var? Şu andaki hissiyatın nedir? Evet. Her zaman nefes verdiğinde evet, hislerini arttır. Nefes alırken enerjinin elinde biriktiğini, evet, nefes verdiğinde altıya kadar nefes ver, oraya odaklan. Ve şu anda ellerinin içinde artan bir his hissetmeye başlıyorsun. Evet, ellerin kapalı. Hala kapalı. Şimdi bir ve dört nefesini alacağız. Az önce yaptık ya. Şimdi nefesi bir defada al. Bir ve şimdi dört defada nefesi yavaş yavaş ver. Bir, üç, dört. Tekrar. İki, üç, dört. Siz bunu yaparken, bu nefesi bir defa alıp dört defa verirken ellerinizdeki o elleriniz kavuşmuş halde elinizin içindeki hislere, titreşimlere odaklanın. Ve ellerinizin içindeki hislerin değiştiğini fark edin. Nefes verdiğinizde hisleriniz artıyor, algılamaya başlayın. Bu yalnızca dikkatinizi ellerinizde tutmanız ve hislerinizi yükseltmeniz niyetini taşımanıza bağlıdır. Yani şu anda hislerinizi arttırma yeteneğinizi geliştirmeniz için bu nefesi yapıyoruz. Evet. Nefes alıyorsun bir defa, nefes veriyorsun dört defada. Hislerin nefesinin temposuyla değişiyor. Bunu fark et.
Ve şu anda başının dönüp dönmediğini, var mı öyle bir şey? Ne kadar çok havayı, oksijeni bedenine, yaşam gücünün bedenine aldığını şu anda hisset. O kadar yaşam gücü bedeninde artıyor çünkü çakralarını da süpürdün. Evet, şimdi ellerin kapalı. Şimdi de sıra biraz önce ateş nefesi yapmıştık. İster burnunla ister ağzınla şimdi avuçların kapalı olarak ateş nefesi yapmaya başla. Bunu yaparken ellerin yine kapalı olsun. Hızlı hızlı nefes alıp vereceksin. Ve sonra derin nefes alıp ağzınla üfüreceksin. Ve nefes verdiğinde de yine hislerine bak bakalım. Evet, nefes verdiğinde hislerinde artma algılıyorsan eğer başarılı oldun demektir.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.